Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video oyunuyla karşınızdayım. Daha önceki videomdan izleyenler bilir. Keçi Goat oyunu oynamıştım. Onu da Berkay arkadaşım önerdi. Berkay arkadaşımın önerdiği bir tane daha çok güzel bir oyun var. Adını bilmedim. İngilizce ismi var. İşte bugün o oyunu oynayacağım. Buradan Berkay arkadaşıma sevgiler. Bu videoyu kendisinin de izlemesini istiyorum. İzlerse inşallah sevinir. Lafı fazla uzatmadan biz oyunumuza geçelim. Evet. Geçtim. Açılıyor arkadaşlar. Bu oyunu çok kez görmüşsünüzdür belki YouTube'da. Bir tane müşteri gelsin. VIP'lere biz bakamıyoruz yalnız.
My friends told me the green stamp is a badge of honor. I'd be thrilled to get it.
Arkadaşlar, VIP'lere bakmak için para yatırmamız gerekli oyuna. Ya da video izlememiz gerekli. Ama biz video izlemeyelim.
I'll respect the rules and step away without fuss.
O yüzden hadi güle güle. Sen git. Bu arada bu maskenin ismini bilenler yoruma yazsın.
The anticipation is thrilling. I'd love to see what awaits inside.
İlk bilene like atacağım. Ay, yorumuna kalp bırakacağım. Evet arkadaşlar. Böyle bize müşteriler geliyor. Bizim burada disco salonumuz var. Bakın içeride ışıklar yanıyor. Biz burada kontrol ediyoruz onları. Sonra da gönderiyoruz. Şimdi ilk başta X-ray'den bir geçirip bakalım.
That's some high-tech gear.
Evet.
Curious what you'll find.
X-ray'de bakın. Bazıları bazen kıyafetinin içine silah falan saklıyor. Öyle şeyleri sokmaları yasak içeriye. Onun için bize götür. Bakın. Elektrikli şeyler var.
No problem, I wasn't using it anyway.
Değdirince elektrik çarptırıyor. Sen bunlarla gireceğini mi sanıyorsun? Bakın arkadaşlar, buna bas damgalarsam adama içeri giriyor. Buna basarsam giremiyor. Yasak.
Oh, nice.
Ben burada güvenliğim. Asıl güvenlik bu. Ama ben bakıyorum. Bu uyuyor horul horul. Evet, seni bir göndereyim burada.
All good. Have a good one, and maybe I'll see you around.
Bakın böyle damgalıyorsun. Hadi güle güle. Bunu da yanında götür.
It's my first time here, and I'd love the chance to discover what makes it special.
Evet. Bir kişi daha geldi. Arkadaşlar. Biz hemen ben bir tıraş etmek istiyorum.
Smooth look coming up. I trust your skill.
Saçını temizleyelim ya.
Fresh new look. This could be the start of a bold new image for me.
Dur, senin kaşlarını şey yapayım.
This could be the start of a bold new image for me.
Öyle diskoya göndereyim. Herkes sana gülsün.
Cool, I was thinking I needed a trim anyway.
Arkadaşlar, yakışıklı Mahmut abimiz.
This could be the start of a bold new image for me.
Nasıl?
Evet, şimdi bütün kaşlarını kestim arkadaşlar.
Stop that! Hey, a new look.
Nasıl?
Thanks for the fresh style.
Kaşlarını kestim. Evet. Saçlarını da kestim birazcık. Bunu atalım. Sen içeriye girebilirsin. Sıkıntı yok gibi geldi bana. O yüzden sana yeşili bastım. Kıyafetin de yeşil pek gözükmüyor. Niye algılamıyor?
Thank you kindly. I'm honored to be welcomed in.
Evet arkadaşlar, bastı. Al bunu da içeriye götür. Arkadaşlar gene VIP adam geldi. VIP'lere biz bakamıyoruz abicim. Hadi güle güle. Şu altta yazı gelsin. Ona basıp gönderebiliriz. Evet. Git hadi. Ay, bu abimizi ben direkt götürüp göndereceğim. Şu pisliğine bakın.
I'm sure you've got a busy night, but I'd appreciate a quick admission.
Ay, sinekler uçuyor yani. Arkadaşlar aklıma çok garip bir şey geldi. Bu sinekleri yakalamaya çalışacağım. <laughs> Arkadaşlar çok pis. Hem de elinde elektrik şeyi var.
I'm happy to share. It's all yours.
Sinek git git, gelme bana doğru. Seni direkt göndereceğim.
Cool. That might come in handy. What? I understand. I'll come back when I'm on the list.
Oha bak sana iki de yumruk sana.
That hurts! Come on, no need for violence.
Evet arkadaşlar. 3 kişi daha gelsin, videomu bitireceğim arkadaşlar.
That green stamp is what I need to make this evening perfect.
3 kişi daha gelsin. Bak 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 şu silahlara bak.
Here you go.
Bununla seni tak vuracağım ama vurmuyor.
I hope it helps you.
İşimden atılır.
Cool, that might come in handy.
Sen direkt göndereceğim abi. Hadi.
Ouchie.
Hadi güle güle.
Why? I am gonna mess you up.
Ya da bunu girdirirsek ne olur çok merak ediyorum.
Try not to break it, idiot.
Hiç denemedim.
Now that wasn't so.
Ay bu sinek de bana dadandı iyice. Git git. Dur sen git. Ay şurayı bir at. Git.
I'm crossing my fingers for that green stamp.
Gelme lan.
I've been looking forward to this.
Abi biz VIP'lere bakamıyorduk. Bu arada hep VIP adamlar geliyor.
I understand. I'll come back when I'm on the list.
Evet. Son iki kişi daha gelsin. Videomu kapatıyorum. Az önce bir kişiye baktım çünkü.
Ne sokmuş ağzına bu, tövbe estağfurullah. Patlıcanla
No problem. I wasn't using it anyway.
Patlıcan sokmuş ağzına arkadaşlar. Girebilirsin abla. Sende bir şey yok.
Am I getting in?
Aldım. Herhalde altına yapmış arkadaşlar. Şurası hep şöyle.
Come, it means a lot to be welcomed like this.
Ama senin gene de girdireceğim.
Ouchie.
Son bir kişi daha gelsin. Videomu kapatıyorum. Bir kişi daha gelsin, videomu Evet.
My night will be complete if I get to experience what's behind these ropes.
Nasip bu abimizdeymiş. Arkadaşlar. Bak bak, gizli gizli yiyecek içecek sokmak yasak. Bakın. Sanki biz hiç görmüyoruz hamburgeri.
Neat rule. Just don't scan anything you'll regret seeing.
Orada hamburger var. Hemen şunu bir alalım.
Guess I was overdressed.
Aha, bakın hamburgeri düştü.
Thanks for helping me cool off.
Sen giremezsin. Elinde biber gazı gibi bir şey var.
No problem. I wasn't using it anyway.
Onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bunu da gönderiyorum.
What do you have there?
Artık part 2'de görüşürüz.
All good. Have a good one. And maybe I'll see you around.
Videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, Part 2'de görüşürüz. Part 2'de ilk bu VIP adamdan başlayacağız. O yüzden hatırlarsınız belki. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.